Arkadaşlar, bugün Bekir Ustam <laughs> çok güzel bir parça çıkardı. Bugün eğitimdeyiz. Ustam bu işi yapıyor. Harbiden ustalığını gösteriyor. Yani eğitim çok önemli. Yani eğitimin sonucu bu bak arkadaşlar. Bekir Ustam yapıyor bu işi. Bekir Ustam'ı da göster abi. Ustam benim. Allah razı olsun ustamdan.
Yapmaya çalışıyoruz. Yani
Ustam bize eğitim veriyor. Yani herkes yapmaz bu iyiliği. Yani Allah razı olsun. Ne diyelim.
öğrenirsiniz yavaş yavaş.
İnşallah yavaş yavaş sabır arkadaşlar. Sabretmek lazım. Bu işin en büyük şeyi sabır.
Aynen.
Yani azim olmak lazım. Gayret etmek lazım. Bir yere bakıp ya da burada var burada yok. Biz bunu hemen diyemeyiz. Belli bir seneler sonra öğrenmiş. on senelik tecrübe. on senelik tecrübe bu yani arkadaşlar.
Daha fazla da.
Bu hemen olan bir şey değil.
iki bin on ikiden beri bu işi yapıyorum.
Yani.
Yani iki bin on iki dile kolay. Kaç yıl çöp oldu.
Tabii usta ya. Kaç yıl yani. Ama sonucunu aldın yani.
Yani ilk ya, ama bunun yani bu meyveyi alana kadar da bayağı bir
Meyvesini alıyorsun. Ha, aynen. Bayağı bir gitti. Giden, <laughs> giden hiç kimse sormuyor.
işte sormuyor. Herkes zannediyor ki iki çekiç vurdu, çıkardı.
Hemen çıkar. Yok hiç öyle göründüğü gibi değil.
Ama o iş
Vallahi değil. Yok usta. Harbiden göründüğü gibi değil.
keşke öyle olsa.
Allah'a emanet arkadaşlar. Bu da ben de TikTok'a video